İnternet televizyonumuz Vekilim T V, vatandaşın vekili, vatandaşın vekili, Vekilim T V her yerde. Şu anda İstanbul'dayız. Büyük Rumeli Balkan Federasyonlarının bir gecesi vardı. Ona katıldık. Neden buradayız? İzmir Milletvekilimiz Sayın Rıfat Sait'le beraber bir İstanbul gezimiz var. Bugün havalanından geldiğimizde Marmaray'a gittik. Denizin altında, Marmara Denizi'nin altında yürüdük. Ondan sonra Kadıköy Kartal metrosunu gezdik. Daha sonrasında daha başka çalışmalar yapıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın çok özel misafirlerini ağırladığı bir köşke gittik. Emirgan'da. İnanılmaz güzel bir program var. Sayın Vekilimiz de şimdi bu programı neden gerçekleştirdi? Bununla ilgili bir görüşme yapacağız. Öncelikle de Vekilim T V ailesi olarak teşekkür ediyoruz kendisine.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz bizimle beraber olduğunuz için. Gerçekten e, sizlerle beraber güzelleşti bu. E, insanlar eğer e, bir şeyler yapıyorlarsa onları gören, yanında olan insanlara da ihtiyaç duyuyor. Millete ihtiyaç duyuyorsunuz. Sizlere de ihtiyaç duyuyoruz. E, sizinle beraber güzelleşti. O yüzden gerçekten samimiyetle söylüyorum, sizlerle beraber güzelleşti. Sizin de söylediğiniz gibi sabahleyin Marmaray'la başlayan bir proje çalışması. Ardından da e, yine Kartal Kadıköy metrosunun yirmi iki kilometrelik uzun metroyu e, inceledi arkadaşlarımız ki bu üç yılda tamamlanmış bir proje. E, bir diğer taraftan İzmir'de on yıldır bitmeyen bir metro. Çeşitli bahaneler uydurulan bir metro. Ama diğer taraftan da işte İstanbul'da üç yılda bitirilmiş tertemiz, başarılı bir metro ki e, büyük bir çoğunluğu da denizin altından ya da yerin altından giden bir e, metro vardı. Onun için tebrik ediyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni. Ardından e, biz tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, önemli konuklarını ağırladığı Beyaz Köşk'te, Emirgan'da Beyaz Köşk'te arkadaşlarımızla bir yemek yedik. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bize e, sunmuş olduğu imkanlarla. Oradan daha sonra Beyoğlu'na gittik biliyorsunuz. Beyoğlu Belediyesi bizim için önemliydi. Neden önemliydi? Beyoğlu Belediyesi örnek olarak İzmir'e, özellikle de Kordon'a ve Kordon benzeri yerlere e, önemli bir örnekti bizim için. Gerçekten beyefendi bir belediye başkanı. Konferans sırasında bizi gördü, çıktı dışarıya. Biz bizlerle beraber bir vatandaş, bir arkadaş gibi e, dolaştı ve orada gördük, hepimiz gördük e, mekanları. Son derece güzel mekanlar. Kendisi de onu zaten söylüyor, diyor ki biz herkese e, yaşam hakkı veriyoruz. Sadece e, sağa, sola, yaşlıya, gence değil, herkese. Ve bir, burada da Türkiye'de biz bunu aslında iyi uyduramadık. Dedi ki bazen dedi falanca bağırıyor, basın onu e, ön tarafa çıkartıyor. Falanca bağırıyor, basın onu çıkartıyor. Hayır, herkese ama diyor, herkese bu yaşam hakkını vermemiz gerekiyor. E, orada güzel bir örnek verdi. Dedi ki Bu mekanda dedi gençler yaşları istemiyorlar ve yaşları istemedikleri için de e, itiraz ettiler dedi. Biz bunu bize geldiği zaman da it, e, bu itirazı değerlendirdik, dedik ki hayır, yaşlar da burada olacak. E, ama onlar farklı bir şekilde e, olayı yansıtmışlardı. Diğer yandan yine aynı şekilde e, bir bazı olaylar olmuştu biliyorsunuz Beyoğlu'nda. E, bazı oradaki mekan sahiplerinin işte e, uzaması, genişlemesi, oradaki e, biraz da yaşam şeyini değiştirmesi açısından ona itirazı vardı. Hepsinde de başarılı belediye başkanı. Çünkü dik duruyor. Yani onu bunu değil, doğrusunu yapıyor. E, bu konuda eleştiriler olabilir, bu konuda itirazlar olabilir ama siz eğer doğruyu yapıyorsanız, halkın geneline hizmete veriyorsanız bence kazanacaksınız. O anda belki bazı yerlerden tepkiler gelebilir. Bazıları sizi eleştirebilir, istemeyebilir, sevmeyebilir. Tıpkı bizi yaptıkları gibi biliyorsunuz. Bu proje için geleceğim. Bu proje için de çok sayıda eleştiri, tepkiler aldık. Ama doğruysanız dik durmanız gerekiyor.
Şimdi Sayın Vekilim, tabii kendiniz de bir anlamda değindiniz. Şimdi normalde bu proje bildiğimiz kadarıyla e, Sayın Kordon e, İş Adamları Derneği Başkanı Ömür Şanlı ile beraber e, buraya gelinecekti Kordonlu iş adamları. Tabii ki birbirinden değerli iş adamlarımız var şu anda, bakıyorum ama Kordonlu iş adamı göremiyorum ben.
Evet.
Meclis üyeleri de görüyorum. Buca'dan gelen iş adamları da görüyorum. Ne oldu da son dakika, son saatte Kordon İş Adamları Derneği vazgeçti? Ben Ömür Başkan'la telefonda görüştüğümde kendisi bana bu iş e, amacından saptı, tamamıyla siyasi bir e, olaya büründü. Onun için biz Kordon İş Adamları Derneği olarak böyle bir siyasi oluşum içerisinde olmak istemiyoruz. Geri adım atıyoruz dedi.
Evet.
Nedir bu olayın aslı?
Şimdi e, bu olayın aslı aslında o değil. Yani çok farklı. Bizim fikir sofrası adını verdiğimiz toplantılarımız var. E, bu toplantılarda e, çok değişik fikirler de, e, konuşuluyor, tartışılıyor. Ve bizim bu toplantılarımızın baş mimarlarından bir tanesi Sayın Ömür Şanlı. E, ve bu fikir, bu proje orada doğmuştur. Kendisi bir yerin belediye başkanı adaylığına soyundu biliyorsunuz. Düşüncesi var. E, ve e, daha önce de C H P'den de milletvekili aday adayıydı. Olmadı, yapmadılar. Tutunamadı orada. Şimdi burada e, bir takım çalışmalar yapmaya çalıştı. Tabii bizim olayımız Ömür Şanlı değil ama e, siyasi boyuta dönüştü demesi yanlış. Çünkü siyasi boyuta e, dönüşeceğini, daha doğrusu bu şekilde olacağını çok iyi biliyordu. Bize de bu fikri sunarken de bu şekilde sunmuştu. Yani buradaki bütün arkadaş bunu duymuştur. Hepsi biliyorlar. Bunu yaparsak prim alınır, puan kazanılır diyen kişiydi bu Ömür Şanlı. Şimdi tabii e, farklı kılıflara döndürmesi, değiştirmesi ilginç. Ben onu da anlamış değilim. E, esas olay da bu. Yani dik durması ayrı. Dik durmadı, geri döndü, o ayrı. Ama olayı böyle farklı, e, siyasi boyutlara döndürdü deyip yanlış şeyler, yalan şeyler yani bunlar. E, doğru konuşması lazım öncelikle. Çünkü buradaki bütün herkes e, şahittir ki e, bu olayın e, bu şekilde olacağını zaten bil, biliyordu ve siz de takip ettiniz. Kesinlikle siyasi bir şey de yok.
E, tamamen teknik bir gezi, e, inceleme gezisi, e, hatta kültürel bir gezi. Siyasi bir e, şey de olmadı yani bu gezide. Ama demek ki birileri onu etkilemiş. Bana gelen bilgi şu, zaten kendisi de bana telefonda onu söyledi. Bana bunu söylemiyor mesela, size söylüyor ama diyor ki e, Sayın Vekilim, belediye meclis üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi belediye meclis üyeleri geldiler bizzat bizlere bu konuda tehdit ettiler.
Çok ciddi bir şey ama bu.
Çok ciddi bir olay. Biz bunu yaparsak dedi, ben kendi açımdan değil, kordonda birçok esnafı ya da çalışanı ekmeğiyle oynarım dedi. Benim sana, sana saygım e, sonsuz, bir abimsin dedi, milletvekilimsin dedi. Ama dedi ben gelirsem onların ekmeğiyle oynarım dedi. Aynen bunu söyledi. Bunu eğer e, yalanlıyorsa e, her zaman açız, konuşuruz.
Yani burada bütün herkes zan altında kalıyor Sayın Vekilim. Bunları açıklaması lazım, öyle değil mi?
Onu açıklasın, yani onu ben değil.
Yani şimdi
Onu e, Ömür Şanlı açıklasın. Hangi belediye meclis üyeleri onları tehdit etti? Yani tabii şimdi e, bunlar yürek isteyen şeyler. Burada dik durmayan kişi bunları da açıklayacağını zannetmiyorum ama bir, bir ihtimalde der ki evet şunlar şunlar söyledi, söyleyemez. Ben gene onlara da e, saygı duyuyorum. Ekmek parası peşindeler, doğrudur. Ama madem ki böyle bir korkusu var, madem ki böyle bir endişesi var, girmeyecek hiç böyle şeyler. Yani siyasetle uğraşmayacak. Ne bileyim T N T ile M T ile uğraşmayacak. Çünkü bunlar demek ki bir, bunlar tiyatroymuş. Bana öyle geldi. Ee, daha önce biliyorsun Büyükşehir Belediye Başkanı bir takım şeylere girdi. Ee, sonra Ekrem Demirtaş da bir takım şeylere girdi. Demek ki bunlar hep böyle tiyatroymuş. Bana öyle geliyor. Çünkü burada dik durmayan bir insan, burada korkan bir insan e, diğer şeylerde de samimi olduğunu düşünmüyorum.
ben şimdi Vekilim T V'nin sahibi olarak tabii beş yüz kırk dokuz tane milletvekilimize devamlı vakit geçiriyorum.
Evet.
Değil sadece İzmir'de, diğer şehirlerdeki milletvekillerimizle de böyle bir gezi daha öncesinde yapmadık. Rıfat Sait neden böyle şeyler yapıyor?
E, Rıfat Sait halktan bir insan. Yani e, bu yaptığımız şeyin eğer yanlış olduğunu söylüyorsanız o zaman üzülürüm ama e, hayır, hayır öyle bir şey söylediğiniz için demiyorum. Yani yanlış olduğunu söyleyen birileri olursa üzülürüm ama biz doğruları yapıyoruz. Bakın aslında milletvekili, bakan, vali her şey olabilirsiniz. Ama o insanların kendi normal yaşantıları var. Yani halk, ailesiyle, arkadaşlarıyla. Bir anda milletvekili oldukları zaman ya da bakan oldukları zaman bunu böyle bir poker face diyorlar buna. Yani değişik bir yüze döndürmek. Yani şimdi milletvekili böyle konuşmalı, milletvekili şunu söylememeli, milletvekili buraya gitmemeli dediğiniz zaman soyutlarsınız. Halbuki milletvekili vekilin, e, milletin vekili, milletin ta kendisi değil mi? Öyle olması lazım. Biz de onu olmaya çalışıyoruz. Yani burada niye böyle e, şaşırılıyor ya da neden işte bu soru soruluyor bana? Ya böyle bir şeyi neden yaptınız? Böyle bir milletvekili bunu yapmamalıydı ya da nasıl böyle bir milletvekili bunu yapar? Bu soruyu sormamak gerekiyor o zaman. Ama ben diyorum ki ben milletin vekiliyim.
İşte buradaki e, olay var. Yani hala e, devam edecek.
Herhalde bu geziler falan devam edecek bizim anladığımız kadarıyla.
Bizim tabii biz mesela yirmi üç Kasım'da Diyarbakır'a gidecektik. Bu yaşanan bazı olumsuz olaylardan dolayı yirmi Mart ayına erteledik. Diyarbakır'a gideceğiz mesela kalabalık bir heyet olarak. Diyarbakır'a gideceğiz. İnşallah hep beraber gideceğiz. Ee, orada da mesela başka bir e, kanayan yarayı dile getirmek istiyoruz. Yani Doğu Batı e, ayrımı ya da işte buradaki ön yargıların kırılması lazım. Türkiye'de çok ön yargı var. İşte bu Gezi'de mesela onlardan bir tanesiydi, İzmir'deki bazı ön yargılar. Bir de diğer bir taraftan da Doğu'ya bakışımız var, yanlış bakışımız var. Yani Doğu insanına. Deniyor ki mesela işte e, Kürt meselesi. Hayır, Kürt meselesi diye bir şey yok. Bir P K K meselesi var. Ve Doğu'nun, yani Kürtlerin her e, bütünü suçludur da diyemezsiniz yani. Orada ayrı bir e, bu işin sorumlusu grup vardır. Ama biz bunu tespit edebilmemiz için uzaktan kumandayla değil, bizzat oraya gitmemiz gerekiyor. İşte bu yüzden Diyarbakır'a da gideceğiz. Orada da e, aynı şekilde incelemelerde bulunacağız. E, ve oradaki insanları e, yerinde tanımak istiyoruz. Yerinde görmek istiyoruz. Bu, bu gibi konular devam edecek. E, aslında milletvekilinin de yapması gereken şeyler bunlar. Halkın arasına girmesi lazım. E, projeler üretmesi gerekiyor. E, biraz daha böyle pratiğe döndürmesi gerekiyor. Sadece benim hani o devamlı kullanıyorum ama uzaktan kumanda e, aleti artık bitti.
Sadece el kaldıran, mecliste el kaldıran.
El kaldıran ya da işte sadece basın bültenleriyle ben varım diyen değil, e, bizzat olayın içinde yer alan. Zaten siz içinde olduğunuz zaman da işte sevgili basın mensubu arkadaşım, sizler mesela bizlerle berabersiniz. E, burada önemli bir e, olaya parmak bastık. Ve Beyoğlu Belediyesi bizim için gerçekten önemli bir örnek oldu. Yani gerçekten orada o mekanları görünce e, ben ben gurur duydum ama başka bir şey söyleyeceğim. Başkanın orada söylediği çok önemli bir olay var. Eleştirebilirler, kızabilirler diyor. Ama dik durmanız gerekiyor. Doğrulara dik durmanız gerekiyor. Bizim diyor herkese hayat tarzına karışmamız ya da herkese saygı duymamızın yanında en önemli olayımız da kaliteyi artırmamız. Kaliteyi artırmamız lazım. Gördüğünüz mekan ne kadar kaliteli. Ama diğer taraftan mesela İzmir'de e, çok farklı yerler var. İzmir bunu hak etmiyor. İzmir'i çok daha güzel yerlere getirmek lazım. İşte siz mesela e, biraz da aslında bizi de sevindiriyor bu olay. Yani bu kadar bize saldırı varsa o atasözünden yola çıkarak meyve veren ağaç taşlanır misali bize olan saldırılar, bize olan bu e, tepkiler, eleştirilerin bir yönü de bu olsa gerek diye düşünüyorum. Yoksa neden bu kadar e, ayağa kalktılar? Bu İstanbul mesela gezisiyle ilgili e, e, mesela bakın ben de merak ediyorum.
Reyna olayı nereden çıktı Sayın Vekilim? Be- bekliyoruz biz şimdi ilerleyen dakikalarda hala Reyna'ya gidilecek mi diye.
Evet, e, o Reyna'yı bekleyenler tabii e, hayal kırıklığına uğradılar, öyle söyleyeyim. Çünkü böyle bir şey yoktu zaten. E, bunu bir, bir şekilde espri konusu yapan, manşetlerine taşıyanlar ya da bu şekilde sulandıranları ben tabii e, esefle kınıyorum ve bu buradaki e, İstanbul gezimizin de bu konuda iyi bir örnek olduğunu söyleyebiliriz. E, burada Olay e, Reyn olayı ya da meyhane olayı değildi. Biz neyi anlatmak istediğimizi İzmirliler arasında iyi biliyorlar. Biz neden geri kaldık?
Neden geri kaldık?
Bir de sadece e, İzmir'in bu düşünce tarzı derken biz içkiden, e, şaraptan, rakıdan bahsetmiyoruz ki. Bizim anlatmak istediğimiz şeyi onlar da çok iyi biliyorlar. Dün biz mesela bir televizyon kanalında canlı yayında da söyledik. Aynı şeyleri tekrar, tekrarlıyorlar. Atatürk, laiklik, düşünce. Ya bundan başka var mı diyorum? Başka üreteceğiniz bir şey var mı? Yok. Atatürk, laiklik, düşünce. E biz de Atatürkçüyüz. Şimdi çok önemli bir konu var. Yani sanki Atatürkçülük sadece onların tekelinde. İşte milliyetçilik sadece birilerinin tekelinde. Ya da dindarlık sadece birilerinin tekelinde. Bu değil. Ben hem Atatürkçü hem dindar hem milliyetçi olabilirim. Bu bütün Türk milletine, Türk halkına mal olmuş önemli şeyler, düşünceler. Ama nedense bizi böyle sanki Atatürk düşmanı, onlar en büyük Atatürkçü. Ama Atatürk sadece o ceketinin içinde sararmış bir Atatürkçülük değil ki. Atatürkçülük çalışmaya gerektiriyor. Atatürkçülük ileri görmekle. Bakın burada işte gerçek Atatürkçülüğü gördük burada. O Marmaray projesinde Atatürk'ü gördüm mesela ben. Yani Atatürk'ü e, İzmir'de bazıları farklı yerlerde arıyor ama bence Atatürk'ü o projelerde bak görmek lazım. Buradaki o teknik yapılarda o, çünkü çok iyi hatırlıyorum ben. Mesela <clears throat> Ankara'da e, Mustafa Kemal Atatürk e, basın mensupları konuşurken demişler ki çok fazla geniş tutuyorsunuz yolları. E, işte herhalde bugün keyfi yerinde değil, yarın soralım demişler. Yarın sabah. Bugün belki biraz alkol almış olabilir. Yarın soralım. E, bu kadar geniş yollar olur mu diye sormuşlar. Ertesi sabah kalkıyor Atatürk diyor ki evet diyor, doğru söylüyorsunuz diyor. Dün biraz alkol almıştım diyor. Biraz daha genişletelim. Bunlar da yetmez. İleri görüş budur işte. Şimdi bakıyoruz Ankara'da o yollar bile yetmiyor. O gün Atatürk'ü eleştirenler, o yolları genişliği konusunda gülenler bugün Ankara'da hala o genişliği arıyorlar yani. İleri görmek lazım. Bizim bu yaptıklarımızı, bizim bu yaptıklarımızı bakın ileride e, çok şey diyecek ki doğruydu, e, güzeldi e, ama şimdi şu anda söyleyemiyorlar maalesef. Çekiniyorlar. E, tabii o kadar da hala o şeyleri yok, o e, güçleri yok diye diyelim.
Şimdi bizim e, Silgeç adlı bir programımız var. Aslında bir anlamda bu oldu. Sayın vekillerimize, belediye başkanlarımızla yolculuklarda röportajlar, program yapıyoruz. Sizle de farklı oldu. Otobüste yolculuk yaparken yapmış olduk.
Evet.
<laughs> Şimdi e, <laughs> şimdi e, bir soru daha sayın vekilim.
Farklı olmak güzeldir.
Aziz Kocaoğlu sizden özür diledi mi?
E, yok, özür dilemedi. E, bundan sonra da karşılaştık, karşılaştık.
Bir daha o olaydan sonra karşılaştınız mı?
Yani hemen ertesi gün e, havalimanında V I P'de e, ne kimi karşılıyorduk? Bir bakan gidiyordu galiba. E, oradaydık. Eli geldi, elimi sıktı. Ben de elini sıktım. Yani benim zaten e, elini sıkmam, konuşmam onun makamınadır. Yani Büyükşehir Belediyesi'nedir. O da bir yıl daha var. Bir yıl daha o saygıyı göstereceğiz. Ama onun dışında e, şahsına olan bir şeyim yok benim yani. Yani çünkü onu hak etmiyor.
Evet.
E, özür dilemesi onun büyüklüğünü gösterirdi. O büyüklüğü de gösterecek büyüklüğü göster yapamadı. Artık e, Belki de öteki tarafta e, helalleşiriz.
Peki Sayın Vekilim, Rıfat Sait İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olmak istiyor diyorlar ve öyle bir şey diyorlar.
Mu? Diyorlar. Diyorlarmış. Evet.
Öyle bir şey var mı? Gönlünüzde böyle bir şey yatıyor mu? Bütün bu çalışmaların temelinde bu mu var? Soralım.
Yok, ben e, beni bilenler biliyor. Ben e, her zaman böyleydim. Yani milletvekili olmadan önce de böyleydim. O zaman Büyükşehir Belediye Başkanlığı mesela hiç düşünmüyorduk, konuşmuyorduk. Bugün de aynısıyız. Yarın belki farklı yerlere geldiğimizde yine aynı Rıfat Sait'i göreceksiniz. Bizdeki, bizdeki şu olay şu Sinancığım. Ee, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan büyüğümüz, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı ve bizim genel başkanımız. Onun söylediği, onun bu konudaki e, belirlediği kişi bizim adayımızdır. Kim olursa olsun. Bize hangi konuda ne görev verirse versin. Bakın samimiyetle söylüyorum. Bu bugün milletvekilidir, yarın muhtarlıktır. Yarın veya hiçbir şey değildir. Hangi görev verirse versin, o görevi layıkıyla yapmaya çalışırız. Çünkü bizim için önemli olan hizmet etmektir. Ve ona inandığımız için de hakikaten samimiyetle bili, bakın başbakan olarak söylemiyorum. Birçok başbakan var ama o farklı. Biz ona e, samimiyetle, gönül birliğiyle inandık. Doğru bir adam, inançlı bir adam ve Türkiye Cumhuriyeti için çok önemli e, bir avantaj ve çok önemli bir şanstır. E, tarih yazacak. Bakın bunları Recep Tayyip Erdoğan'ın tarihi yazacak. Bizim için de büyük bir şans. Onun yanında bir milletvekili olduk. Beraber onun bir takımında yer aldık. E, biz onun belirlediği, onun tayin ettiği belediye başkanının arkasında dururuz, çalışırız. Burada dedim ki eğer bize görev verilirse biz o görevi de layıkıyla yaparız. Ee, bazı avantajlardan bahsettik. Hatta şunu söyledim ben. Belediye başkanının ismini değil, nasıl bir belediye başkanı aradığınızı özellikleriyle yazın. Yani isimler çok. Şunu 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 diyebiliriz. Onlar değil. Belediye başkanı nasıl olmalı? Nasıl bir belediye başkanı olmalı? Bunu belirlememiz lazım önce. Yani size de sorayım ya da buradaki arkadaşımıza soralım. Nasıl belediye başkanı? İşte o özellikleri saydığınız zaman o özellikler size varsa o zaman o da adaysınızdır.
Potansiyel aday, adaysınız.
Ee, burada da eğer e, Sayın Başbakan takdir ederse biz şunu söyledik, en iyisini yaparız dedik. Hiç çekinmeden söylüyorum. Bize böyle bir görev verildiği zaman e, çok güçlü avantajlarımız var. Çünkü bizim en güzel gücümüz nedir biliyor musun? Başbakan'da da o var. Rahmetli Turgut Özal'da da, rahmetli Adnan Menderes'te de vardı. Halkın içine geleceksin. Bakın halkın içine geliyorsunuz. Halkla beraber oluyorsunuz, korkmayın. Sizi zaten yükseltecek.
Cidden yükselir diyorsun.
Ve hiçbir zaman da oy almak için, oylar almak için uğraşmıyorum. Öyle bir derdim de yok.
Eğer gönüllerini kazanıyorsak, kalplerini kazanıyorsak zaten kazanırız.
Sayın Vekilim çok teşekkür ederiz. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri burada ağırladınız.
Biz teşekkür ederiz estağfurullah. Ee, çok mutlu olduk. Programımız devam ediyor. Ee, yarın da biliyorsunuz e, Boğaz turumuz olacak. Orada da beraber olacağız. Bundan sonraki projelerimizi de bizleri takip edin. Bizleri e, izlemeye devam edin.
Her zaman
Bizde proje çok.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Estağfurullah, sağ olun.
Vatandaşın Vekili Vekilim T V her yerde. Sizler de bizi izlemeye devam edin.